Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Katina'dan bir ipucumuzu alalım. Bakalım ilişkide neler mümkün? Ne yönde, ne yönde evrilme ihtimali var? Bunları görelim istiyorum. Ondan sonra da aklımızdaki kişinin enerjilerine yoğunlaşarak bir bakalım. Ne hissediyor, ne düşünüyor? Olası gelecekte bizi neler bekliyor, bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Lütfen siz de kendi değerinizi bilin, olur mu? Hiç kimse vazgeçilmez değildir arkadaşlar. Siz yeter ki kendinizden vazgeçmeyin. Hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Anı kaçırmanızı istemiyorum. Hayatı bütün güzellikleriyle kucaklamanızı istiyorum ben. Her anı dolu dolu yaşamanızı istiyorum. Bu yüzden de hayatın merkezinde siz olun. O kaleyi kendi üzerinize inşa edin, bir başkasının üstüne değil. Hadi bakalım, şimdi açılımımıza geçelim. Şöyle bir kartımızı karıştıralım. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyorum. İlk kartımız erille açıldı. Erilin yüzü dişile dönük, ona sadık. Dişil de bunu yakında anlayacak arkadaşlar. Eril aile olmak istiyor. Doğru insan olduğunu kanıtlamak istiyor dişile. Sanki biraz böyle bir e, küslük var diyeyim. Ayrılıktan ziyade bir küslük olabilir. Bunun telafisini yapmak istediğini düşünüyorum ben. Gelelim Eril'e. Bakalım Eril nasıl?
Eril diyor ki ben olgunlaştım, pişmanım ve dersimi aldım. Dişil beni unuttu. Eril'e baktığım zaman sanki içinde korku var. Dişil onunla ilgili her şeyi unutmuş, hafızasından silmiş gibi hissediyor. Zorlu yolları geçmek zorunda, mesafeleri aşmak zorunda. Artık olgunlaştığını, doğru insan olduğunu, ilişkide hoşgörünün ne kadar önemli olduğunun bilincine vardığını kanıtlamak istiyor. Çünkü dersini aldığının farkında. Pişmanlık duyduğunu gösteriyor. Eril'in düşüncesi de şu. Evet, ben dersimi aldım ama ya hiçbir şey değişmezse. Gelelim dişile. Dişil haksızlığa maruz kalmış. İçinde çok büyük bir tutku var. Bu aşkı yaşama isteği var. Yalnızlıktan kurtulma isteği var. Bu aşkın büyüklüğünün farkında, bu tutkunun büyüklüğünün farkında, kopamadıklarının farkında. Ama uğradığı haksızlık onu içten içe bitiriyor diyebilirim. Peki olası sonuç kartımızda ne var? Olası sonuç kartımızda dişil bitirme kararı alabilir arkadaşlar. Hiçbir şey değişmeyebilir. Ama benim bu kartlarda hissettiğim şey şu. Eski tamamen kapanıyor. Eskiyi tamamen bitiriyorlar ve kendilerine yepyeni bir sayfa açıyorlar. Çünkü Eril kendi pişmanlığını göstermek için gerekli adımları atacak ve bu aşkın gerçek bir aşk olduğunu, bütün engelleri aşabilecek güçte olduğunu birbirlerine gösterecekler diye düşünüyorum. İlişki boyut değiştiriyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bu ilişkide. Çok daha güzel olacak diye hissediyorum ben. Umarım bütün mucize kapıları sizlere güzellikle açılıyordur. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine, bakalım ne durumda. Öncelikle bir genel modla başlayalım. Genel modunda neler var?
Aklınızdaki insan çok egolu birisi. Henüz uyanışa geçmemiş. Hala bir şeyler eksik hayatında. Hareket etmesi gerekiyor. Bir şeyler yapması gerekiyor. Bu uyanışı tecrübe edebileceği ve dönüşüm geçirebileceği bir dönemde olduğunun da farkında. İlişkide de bir dönüşüm vardı ama bu aklınızdaki insanın dönüşümüyle sanki gerçekleşecek. Özellikle iletişim konularında bir iyileşme, bir e, düzelme, bir dönüşüm olduğunu hissediyorum ben kartlara baktığım zaman. Boğaz çakrasını çok fazla hissettim. İletişimdeki sıkıntıların giderilebileceğini düşünüyorum. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Kararsız, umutsuz. Artık otorite sahibi olması gerektiğini, söz sahibi olması gerektiğini, gerçek anlamda adımlar atması gerektiğini, tabiri caizse Koç burcu gibi aceleci, hırslı hareket etmesi gerektiğini anlayacak. Pasif dönemden aktif bir döneme geçebileceğini söylüyor kartlar. Şu an pasif bir dönemde, mutsuz ve umutsuz olduğu bir dönemde. Peki ne düşünüyor? Aklınızdaki insanın zihin enerjisi size doğru nasıl? Sizin artık iyileştiğinizi, yenilendiğinizi, kendinize yeni bir yön belirlediğinizi düşünüyor. Bu onu uyanışa geçirmiş. Sanki sizi bir kaybetme korkusu var ve sizin yeni bir yön belirlemeniz onda uyanış etkisi yaratmış. Ben ne yapıyorum? Kendisini sorguladığı bir dönemde. Sizin ondan vazgeçtiğinizi, ondan gittiğinizi düşünüyor. Onun yaptığı kırıcı, umursamaz bütün tavırlardan, aldığınız yaralardan iyileştiğinizi, gücünüzü topladığınızı ve artık ondan vazgeçtiğinizi düşünüyor. Peki ne hissediyor?
Kalbinde neler olup bitiyor? Kalbinde köklenme isteği, tutkular, arzular, merak çok fazla var. Bağlanma isteği, yeniden bir araya gelme isteği çok fazla var. Devam ediyorum. Yönünü bulmak istiyor. İçinde yoksunluk ve yoksulluk duygularını taşıyor. Sizin de aynı duygularda, aynı yoksunluklarda üşüyüp üşümediğinizi çok merak ediyor. Sizi sevgi yoksunluğuna, sevgi açlığına terk ettiğini hissediyor. Gelelim duygu durumuna. Bakalım duygu durumunda neler var? Aklınızdaki insanın duygu durumunda neler var? Bilinçaltında çok fazla korkular var. Belirsizlikler içerisinde. Köklü bir temizlik yapması gerekiyor hayatında. Kendini sıkışıp kalmış hissediyor. Aklıyla kalbi arasında gidip geliyor. Bu yüzden de denge, denge kuramıyor. Buna da egosu mani oluyor. Yüzleşmek istediği bir konu var. Kendi iç hesaplaşmasını yapmak zorunda. Denge kuramıyor demişti ki evet, ruhsal bir dengeye gelmesi gerekiyor. Zihniyle duygularını uyumlu hale getirmesi gerekiyor. İyileşmesi gerekiyor. Yaralarının şifalanması gerekiyor. İş dünyasındaki bu dengesizliğe bir son vermek zorunda aklınızdaki insan. Peki bunu yapabilecek mi? Olası gelecek bu ilişki için neleri öngörüyor olabilir?
Dönüşüm. Şu an her iki tarafın da eli kolu bağlı olsa da aklınızdaki insan gerçekten sizi çok seviyor. Tutkuları çok fazla, anlatma isteği çok fazla. Kararlılıkla hareket etmek istediğini söylüyor kartlar bana. Siz artık sağlam bir duruş sergilemesi gerektiğini söylüyorsunuz. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Çok fazla haksızlığa maruz kalmışsınız. Ve tekrar söylüyorum. Bu ilişkiyi bitirme olasılığınız yüksek. Durumları iyi değerlendirip kararsızlıkları ve saplantıları bir kenara bırakıp bu aşktan vazgeçebilirsiniz. Çünkü bazı şeyleri affedemeyecek kadar çok kırılmışsınız diyor kartlar. Peki bu aşkın size öğretisi, katkısı ne olmuş?
Burada biraz arkadaşlarınızdan destek almak isteyebilirsiniz. Bir araya geleceksiniz ancak sanki eskisi gibi olmadığını anlayacaksınız. Bu ayrılık sizden bir şeyler götürmüş olabilir. Katina destesinde bir dönüşüm süreci olduğunu söylemiştim. Çok daha güzel ilişki olacağını söylemiştim. Bu tamamen her iki tarafın birbirine olan bakışının değişmesiyle gerçekleşebilir. Aklınızdaki kişinin geçireceği dönüşümle, size yaklaşımlarıyla, size affettirmesiyle mümkün. Affedip affetmemek size kalmış. Bu ilişkinin ipleri sizin elinize geçecek arkadaşlar. İster bitirebilirsiniz, isterseniz sonuna kadar gidebilirsiniz. Ama şu an için bunu sadece zaman size söyleyecek. O kişinin davranışları, tavırları, size e, yaklaşımları, bu ilişkiyi nasıl olmasını istediğinizi onun tavırlarıyla siz kendiniz belirleyeceksiniz. Ya tamamen bitireceksiniz ya da tamamen değişim süreciyle bu ilişki devam edecek. İki aylık süreç içerisinde çok e, büyük değişimler sizi bekliyor bu anlamda. Peki siz ne yapmalısınız? Son sorumuzda soralım. Karmik ilişkilerinden vazgeç ve sevgiyle uğurla. Önce kendini sevgiyle besle. Hayallerinin peşinden koş. Ancak gerçekleri de göz ardı etme. Hayatı akışta ve keyif alarak yaşarsan göreceksin evren sana isteklerini en kısa sürede sunacaktır. Tek kartı şaman ruhundan seçeceğim arkadaşlar. Bakalım bu kartımızı bize ne diyecek?
Gücünü göremeyen insanoğlu, ben sana şifa için geldim. Kendi gücün, gücünüzün farkında olun arkadaşlar ve ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Her can tektir, her can özeldir, tıpkı sizin gibi. Lütfen siz de kendi değerinizi bilin, olur mu? Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinizden sevgi ve şefkati esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.